ما لسانك انت. إيه، طالعين انبسطي انت وزعجيني أنا.
Beatrix'i ne kurtarmışım ben burada ya.
Mega kill! An enemy.
Selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra ben geri geldim. Trio girdik. Asıl hesabımdayım. Ben, Lewis bir de Yuzong. Bak şey ne yapıyor lan? Rank maçındayız. Çekemedim onu. Gel. Onu da çekemedim. Gel. Bizim Lewis'e keşke yardım edeymişim ya. Ama bunu alacağım. Bizim ADC gank gittiler. Ölmedi mi lan o? Güzel oldu. Güzel o da öldü ama kill'in bende kalması hiç hoş olmadı. Bakayım ne dedi, ne dediler ya?
Adam küfür edecek şimdi, ben onu diyecektim farm alıyorsunuz.
<laughs> Lan ben ADC'nin farmını alıyormuşum. Hiç farkında değilim. Yemin ederim gel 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 gel. Ya burada hem tank hem orman hem ADC oynadığım için karıştırıyorum.
Dur, of, güzel kurtardım bu arada. Oho, güzel başladı.
Özür dilerim buradan sana ADC.
1 0.
Gençlik. Gençlik. Alo.
Of. Nasıl öldüremediniz onu ya? Abi de adam farm <laughs> almak için base atmamış. Helcurt'a giderek Uğur şey almış. Turtle. Daha benim bunu küçüğünü, aynen bunun küçüğünü çıkmam lazım. Bizimki dayandı da. Nice. Fiskem geliyor bu arada. Kim var? Bizden. Lewis. Canım. Görürsen. Kime girdi Helcurt? Bize kimse girmiyor. Lewis gel gör. Gör beni. Gör beni. Öldüm bu arada. Fiskem de boşa gitti. De niye kim? Zıplatman mı yoktu? Neyse. Turtle öncesi Fiskem'in gitmesi aşırı kötü oldu bu arada.
Oğlum sola kill at.
Acaba videoya sesleri gidiyor mu? Güzel. Gusion onu düşürdü. Onu da düşürdünüz. Nice hocam. Lewis buraya toplansan Turtle'a gidelim. Bizim Yuzong güzel düşmedi herhalde. Diyeceğim de. Kes onu. Kanka Harit burada. Turtle'ı al lan. Ha? Zaten Turtle için yapmıştım onu. Güzel.
Midi tutmamız lazım. Senin manan yok. Manan olmadığı için kesemedin. Öldü. Kanka biriniz midi tutun da ben bir base atayım ya. Hah güzel. Bizim Lewis yattı aşağı. Brody oynatırım sana orayı bu arada. Oynatırım. Görüşüm alındı mı acaba bilmiyorum ki. Nice hocam. Mükemmel oldu bu arada. Sen de onu kes. Hayır, fiskemi onun için kullanmak istemiyorum da bunun için kullanırım. Gel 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 gel. Gel. Kes lan. Ölmeyeyim. Güzel. Şimdi oha midi vermişiz. Ne ara yaşandı bu olay? Bizim çocuk iyi oynadı bu arada. Lewis kötü atladı. Beni beklerseniz oyun yaparım. Athena'yı bitirmem lazım. Şimdi ben buradan Turtle'dan görüş vermem lazım. Buff'ını almış. Beni görmeniz lazım. Tamam sen geç Turtle'a. Diyeceğim de ADC öldü herhalde. Aynen öldü. Kaçaman, kurtulaman Kıbrıs polisinden. Cocum. Hani ultimi sadece onu atmak istemedim. Yoksa bir şey olmazdı da. Güzel pasifi tetiklendi. Nice hocam. Turtle'ı biz mi aldık? Aynen biz almışız. Clint. Clint.
Your team destroyed a turret. Request backup. Battle spell is ready.
Ölmeyeyim lan. Her kurt da ölmedi. Fiskemin gitmesi kötü oldu. Ama oynamanız lazım. Niye kimse beni görmüyor? O da orada öldü. Base atacağım ya. Bunun canı full. Sen tank kasmışsın. Kesemezsin ki. Her kurt aşağıdan kule açıyor. Mid zaten yok. Bu oyun Clint'in safı var. Safı var. Neye bakar bilmiyorum. Benim tutmama bakar herhalde. Bizim çocuk da yattı aşağı.
Hang in there. Hang in there.
Fiskem yok ya.
Ult is ready.
Orası gitti, yapacak bir şey yok ona da.
Our turret is under attack. Initiate retreat. Request battle spell is ready.
Öldürün şunu. Öldürün şunu. Arlott geldi. O da satış. Ben de tam böyle bir hamle bekliyordum da Lord var. Lord, Lord. Hayır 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 Lord. Kanka tam kasıyorsun ki. Tam kasmasın tamam diyeceğim.
Öldün ki sen. Oğlum sur verip verip vur durma. An tövbe estağfurullah. Baksana ya, bir tane kule açmışız. Kimse adama... Neyse, yorum yapmayacağım. Neyse. Al döndürür maçı. Aşağıdan oyun bitti.
Geri dönsün, alttan oyun bitiyor.
Bir şarkı vardı ya, neydi?
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
TİGREAL tapı tut. TİGREAL tapı it. Alo kanka, taptaki minyonu it TİGREAL. Alo.
Kanka bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Açtın mıydı? Gir orada. Kanka sen de Umut, sen devam et midden.
Bu kuleyi açacağım ya.
Görüş lazım. Tamam, Helcurt'un kanka, Helcurt'u bırakma öyle orada gidemesin. Ultisini aldın, güzel. Kuleye vur. Vur kuleye vur vur, hiçbir şey yapamaz. Tamam çık şimdi, çık şimdi. Çık ananı sikim Gus.
Ya.
Ananı sikim Gus. Tamam itme itme Alper, itme de kanka, Lord oradan gider. Yo, midden gidecek. Mid itme. Kaptan Lord'u satacaksınız ya mecbur. 10 saniyesi var bunlar ama doğar
Yorum yapmayacağım ya. Valla. Ultim yok. Gençlik, ultim yok. Kesin artık şunu ya. Git midden. Yukarıyı tut yukarıyı. Hayır hayır, burayı tut. Ultim de var, fiskem de var. Devam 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 devam. Devam lan.
Tamam at çık at çık. Hayır hayır at çık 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 çık. Seri seri seri. Lan çık çık. Yu Zhong beni görür dedim de görmedi. Gerizekalı aptal. Lan girdiğim arkadaşım sur veriyor maça ya. Kaybedeceksek edelim. Hakkında savaş sonra kaybet. Sur vermek nedir? Fiskem gitti ya. Cık, oyun da yapamayacağım. Karşıda iki tane AP var da Phoebus AP vuruyor. Vuruyor da. Kanka. Öldük ki. Kaç kişi kaldık? İki kişi kaldık. İki kişiyle nereye oyunu tutacağız? Ben neyden ne hasar yiyorum ya? Ver şu yansıma zırhını.
Don't engage! Wait for me! You have been slain. Our base is under attack.
Clint mi vuruyor? Ne vuruyor? Çıkar o Clint'i. Bunun ultisi yok. Tamam çık çık. Hayır hayır çık çık. Kestin kestin kesemedin çık.
Request backup. Ally has been slain.
Güzel, her kurtun ultisi yok.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya kule gitti. Ana. Of.
Initiate retreat.
Ölümsüzlüğüm gitsin hiç problem değil bu arada. Diyeceğim de öldüm ki anasını sikeyim. Bitti oyun. Hala sur veriyor ya. Oy. Oy. Ya bir kere video çekmek istemiştim. Karşı rakipten bile fazla almışım. 9.0. ADC'ye bak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İnşallah telif yemeyiz. <laughs>
Work, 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 work.